Efendim?
İyi akşamlar Narin Hanım. Teşekkür edemeden aniden ayrıldık partiden. Evet, finali hızlı olsa da güzel bir gündü.
Lafı uzatmayı pek sevmediğinizi biliyorum Sinan Bey, buyurun.
Haklısınız. Sevmem. Merak ettim. Epey bir karışmış sanırım içerisi.
Vallahi Sermet Irmak'ı koruma altına aldı. Artık neyin peşindeyse beraber iş yaptıklarını falan söyledi. Çok inandırıcı değildi ama Fırat inandı.
Merak etmeyin. Tek atımlık barutumuz yok sonuçta. Elbette istediğimizi elde edeceğiz. Siz sakin olun. Ama öncelikle Sermet'in şemsiyesinden çıkarmak lazım Irmak'ı.
Vallahi Sinan Bey, Irmak kimin şemsiyesinin altında beni hiç ilgilendirmiyor, tamam mı? Bana göre işler değilmiş bunlar. Ben zaten kendime ters bir iş yaptım, hata ettim, dersimi aldım. Size hayatta başarılar diliyorum. İyi akşamlar. Yok bu böyle olmayacak ya. Benim Fırat'la bayağı ciddi ciddi konuşmam lazım.
Belki Irmak'ın kız kardeşinle ilgili yaptıklarını öğrenince tekrar ilgini çeker bu konu.
Ha Irmak Hanım merhaba. Ben Fırat'ı arıyordum da acaba sizin yanınızda mı diye.
Yo, yani beni eve bıraktı sonra gitti. Biraz ağrısı vardı ama.
Hay Allah, merak ettim şimdi. Yolda fenalaşmış olmasın?
Irmak, durum ciddi. Birileri Fırat'ı zehirliyor.
Ne? Zehirliyor muymuş? Kim yapar bunu?
Ben de bilmiyorum, bulacağız işte. Sen hemen evden fırla. Ben de buradan çıkıyorum. Fırat'ın evinde buluşuruz. Güvenlikte anahtar vardır. Açar kapıyı gireriz içeri.
Tamam.
Abi ben de geleyim mi?
Yok. Sen burada kal. İnterneti aç şunu. Motor resimlerine falan bakın. Kask resimlerine falan bakın. Bir şekilde bulmaya çalışacağız.
Abi bir de şey hani affettin mi abi beni hani iyi miyiz tekrardan?
İyiyiz hadi iyiyiz. Hep iyiydik. Ha? Bir de şunun anasını danasını arayın. Merak edip bunun peşine düşmesinler şimdi. Bir de o ilacı al, tahlile gönder. O bize lazım olacak.
Tamamdır abi.
Güzel gece. Parti de bize kaldı.
Aynen öyle.
Nereye abla bu saatte?
Fırat'ı geri almaya, bu iş fazla uzadı.
Abla delirdin mi ya? Gecenin bu saatinde nereye?
Delirdim Şadiye. Delirdim. Delirttiler sonunda.
Allah Allah ya. Hayır sabahtan beri bir iş dönüyor ama hadi bakalım hayırlısı.
Vay be. Hayat bu evde bayağı rahat arkadaş ha. Ben anlamadım bu işi gitti.
Zafer'cim. Şimdi ablam Fırat abiye ilkokuldan beri aşık. Fırat abi de ablam için yanıp tutuşuyor ama arada işte bu kılçık Irmak var. Şimdi ablam nereye gitti? O kılçığı ayıklamaya. Anlaşılmayacak bir tarafı yok yani olayın.
Ben düz bir insanım Şadiye. Böyle oyuncaklı işlere kafam basmaz benim.
Hı. Zaten ben onu anlamalıydım benimle evlenmeye kalkmanda.
Şadiye bu işin şakası olmaz. Hayır beni komik buluyorsan söyle hiç uzatmayalım bu işi. Gerek yok.
Niye surat asıyorsun ya? Ha? Ben senin kocanım.
Alacağını aldın Recep. Rahat bırak beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.